Konumuz Erdoğan. Buradan Erdoğan'a soruyorum. Bu nas inadının yıkımını, ülkeye verdiği zararı kim ödeyecek? Bu yazdığın ekonominin faturası ne olacak? Sen yazdın, ben ödüyorum. Ben borçlandım. Sen harcadın, ben borçlandım. Bu inandığın İslam dilinde helal mi? Bu yaşadığımız dünyada vicdani mi? İnsani mi? Ahlaki mi? Soruyorum. Bak, sadece soruyorum. Sormaya da devam edeceğim.